Seçin artık.
Sage alabilirim.
Neden emir veriyorsun Gekko şey Jet?
Seçecek misiniz artık?
Yok, ben sonunda seçeceğim şimdi. Sen öyle dediğin için.
Sage alıyorum.
Al.
Oğlum emir ver alma. Alma seç. Emir veri gibi konuşuyor. Alma. Bitti.
Gözümden hiçbir şey kaçmaz.
Doğru, tam gazdı değil mi?
Hiçbir şey.
Adama bak, başkan kesildi başımıza. Hiç sevmem emir vereni ya.
Şimdi yaklaşık ne kadar yukarıdayız biz? Yüksekle pek aram yok da.
Asat Mid çok severim, iyi izle.
Bu buraya. Bak buraya çok yakıştı. Heh, böyle iyi oldu.
A yapıyorlar.
Ah, göremiyorum. Kafes tetiklendi. Yakaladım.
Spike A'da düştü.
Vurdum.
Bir düşman kaldı.
Biri öldü.
A'da düşman var.
Tertemiz.
Oh.
Of, ben utandım yani.
Spike burada.
Of, çok iyiydi ya.
Bu buraya.
Oh yeah.
Bak buraya çok yakıştı. Tamam. Hadi tezgahı kuralım. Şu şuraya. Kafes tetiklendi.
İleriyi tarıyorum.
Kafes tetiklendi.
Çıkma sola.
Şaşkın hazır. Birini bulduk.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi körken vuruyor, böyle bir şey yok ya.
Buldum.
Spike B'de düştü.
Helal.
Ultim hazır.
Hadi.
Bir düşman kaldı.
Ah be, kalkan yok.
Bakalım herkes neredeymiş?
Bela vermemeye çalışıyor.
Yüküm
Korkak.
Son 30 saniye.
kalmadı. Kameram yok edildi.
Spike yerleştirildi.
Az siktir.
Hayır ya.
Sakin olun çocuklar. Birazdan tekrar başlayacağız. Burada olmayı biraz fazla seviyorsunuz sanki.
Yoru B sende.
Heh, böyle bu buraya. Bak buraya çok yakıştı.
Dolduruyorum.
Mid'deki Reyna'yı ben alayım da geliyorum.
Brr, şibidi dop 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 yes yes şibidi w d f t.
Kafes tetiklendi. Yavaş. İyi bilirdik.
Bir düşman kaldı.
Ulan önünde önünde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dibididap gönder, kankuşu gönder, kankuşu gönder.
Koş minik adam. Pofuduk tarlası.
Yerde lan. Shift sağ karşında.
Bir daha.
Şu silahı sikeceğim he.
Tek tabanca.
Abi şarjı.
Abi bu silah vallahi hiç vurmuyor ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Pardon abi, ağzımdan kaçtı.
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Yok ya, sana lafım yok. Benim oynayamayan JT lafım. Bir de Sova'ya.
Ne yapsaydım? Arkaladım işte.
Şu şuraya.
Arkaladım. Aldım.
Haha. Aldın mı?
Av başladı.
Ah, kızdım ama.
Oğlum ne oluyor ya? Bir öleceğim diyorum, ölmüyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abo.
Spike yerleştirildi.
Helal.
Tek tabanca.
Kafes tetiklendi.
Benden bu kadar.
Taraf değiştiriliyor.
Helal.
Tamam, kabul. Bu gerçekten iyiydi Cypher.
Yani Gekko biliyorsun nereye gideceğini. <laughs> Yoru. Sattığı buradan bırak. Ama bizim bu tarafa doğru bir ışınlama at. 10 saniye kala. Erken atma. Sattığı bırak buraya, sonra at. Hiçbir şey atma kanka. Oğlum sattığı ama at. Allah neyi attı oraya?
Neonları sakın arkanıza geçmesin.
Spike her an gidebilir onunla. Yürü.
Şaşkın uçuyor.
Yüküm kalmadı.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Kanka şu ayarlaması ne zor amına.
Sağ ol minik adam.
Kafes tetiklendi.
Geri kaç. Şaraba git. Şaraba git. Şaraba git.
Ora nere abi?
İşaretledim.
İkisi de ortada.
Bir düşman kaldı.
Sorun çözüldü. Yüküm kalmadı.
Pirupak.
Helal abi.
Onları öldürmek için güzel silah.
Dolduruyorum.
Sence ikinci yerimiz neresi?
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
O sesini kapatacağım. Sigma boy, Sigma boy.
Bu buraya.
Ben de kapadım abi.
Görüş sağlıyorum.
Uç bakalım.
Gir. Gir.
Kankuş kuruyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gekko.
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Arkanda.
Bir düşman kaldı.
Tak.
Silahını al, silahını al, silahını al, silahını al. Gözcüyü at, gözcüyü at. Şaraptan geliyor. Sağ.
Sıra sende.
Sağ.
Hay.
Yok. Ben orada trap'i kırarken öldüm ya.
Şu zakolar arkalarını kollasın.
Yoru, Spike sende. Yoru'ya Spike'ı ver. Ulti ile Spike bak burada, ulti ile burada aç ultini. Yoru. Ultini burada aç. Ulti ile gir içeri. Trapler her şey size ait. Kapının altın, balkonun altında aç.
Gafil avlayın.
Okey. Sova at oku çabuk.
Görüş sağlıyorum.
Kafes tetiklendi.
Av başladı.
Buldum.
Gir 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 gir. Oğlum nereye? Girsene.
Yüküm kalmadı. Yüküm kalmadı.
Burada burada. Çıkma.
Dolduruyorum.
Bir bırak, geliyor geliyor, gitme gitme.
Yakaladım. Yüküm kalmadı.
Bırak bana onu. Koruyorum seni. Koruyorum. Yoru balkon altına geç Yoru.
A'da düşman. Kafes tetiklendi.
Abi.
Aman. Hadi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ben öldürmeyi oynamadım.
Hadi. Tamam tamam, harika harika.
Ben öldürmeyi oynamadım.
Adamsın abi.
Son sayı.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Mid'de iki tane salak operatörle çalışmaya çalışıyor da operatör yapayım mı mid?
Dolduruyorum.
Ben de yapabilirim ama yaparsam kalkan çekemiyorum.
Seni bulacağım.
İleriyi tarıyorum.
Kafes tetiklendi.
Geko sen ne yapıyorsun? Arkan geliyor.
Görüş kısıtlı.
A'da düşman var.
Ortada düşman görüldü.
Zorba hazır.
Böyle yapıyorum abi.
Şaşkın uçuyor.
Git, git.
Hayırlı olsun. Ulti bak bakalım. Yüküm kalmadı.
Lan. Bizim yoru niye AFK kaldı ya?
Bir düşman kaldı.
Yazık.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Uf uf. Sonraki el bir marşal çekmek lazım ya. Ama para da yok ki.
Kazanan alır.
Bakalım bu defa nereye gidecekler?
Geko şifle gel. Şifle gel, şifle gel, gel benimle. Jet, Sova A'yı karıştır. Jet A'yı karıştır, Jet. Mal bu çocuk ya.
Bak buraya çok yakıştı.
Biz mi iyi oynayalım sence?
Geko şifle.
Hasbinallah.
Sumo bekle, pazarda şey var, Claw var, bekle. Bekle.
İki kişi de orada abi. Allah'ım
Spike B'de düştü.
Oldu.
yeter ya.
Seni yüküm kalmadı.
Zıplayalım.
Bir düşman kaldı.
Kafes tetiklendi.
Tam bıçakla istersen. Koş git kur.
Yavaş. Spike'ı yüküm kalmadı. Ultim hazır. Yakaladım.
Ya git yanımdan.
Ses veriyor bir de ya Allah'ım. Sova koş kanka istersen. Hatta adama yerini söyle.
Yüküm kalmadı.
B'de düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal abi, çözemedi zaten.
Susacaksın.
Saldıranlar kazandı.
Ben daha ne yapayım acı? Kimmiş bu Halimet? Dur bakayım.
Halil Mert diye biri arkadaşlık isteği atmış.
Nasıl atmış onu anlamadım.
Bu ne ya? Garip garip bir şeyler yazmış.
Ne yazmış?
Random gibi bir şey atmış.
Kardo ben bir saat mola vereceğim. Sonra olur mu?
Okey abi.
Allah'a emanet, görüşürüz. Bizim Mahmut da bir yere gitti galiba. Bir saat bir mola vereyim. Okey.
Tamam abi.
Yoruldum.
Buradayım demiş.
Mahmut'a görüşürüz. Bir saat bir mola veriyorum. Yoruldum, kusura bakmayın. Hadi bay bay.
Sorun değil, sorun değil.